Ne yapıyorsun kızım? Çalıştır oraya, tak da çalışsın hadi tak. Kendin tak kızım. Öyle değil, güzel tak. Ben sana 50 kere diyorum ki ağlayarak bir şey isteme diyorum. Neden olmuyor biliyor musun? Çünkü sen küçüksün. Daha büyümedin. Büyüdüğün zaman sana vereceğim bu arabayı. Tamam mı? Gezip geleceksin ama şimdi zamanı değil. Çünkü sen küçüksün hala. Anahtar nerede anahtar? Düştü mü anahtarın? Anahtarı bulur musun kızım? An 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 düt. Kaset mi dinleyeceksin? Müzik mi dinleyeceksin kızım? Orayla çok oynama, bozacaksın orayı. Bozulacak, kırılacak. Ya Rabbim ya Resulallah, yapma kızım. Heh. Sen neden her yeri bir kırma hevesindesin ya? Yapma kızım onu. Yapma bam, yapma aşkım. Heh. Tamam. Arabayı sür hadi. An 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 an. Hadi kızım arabamızı sür. Yavrum yapma bak, ben sana kızıyorum o zaman. Düt. Çekilin yoldan, Ayşegül geliyor tam tam. Düt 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 düt. Anneanne.